Şimdi bakın, bu içinde bulunduğumuz hafta, birinci grafiğimiz bu. Yani birinci hafta. Şimdi çocuklarımız cumartesi ve pazar günü birer deneme sınavı oldular mı? Oldular. TYT, AYT şeklinde. Bugün ayın 4'ü. Bugün de bir deneme oldular. Yarın 5 Haziran pazartesi günü hafta sonu oldukları deneme sınavı ile ilgili hızlı bir telafi çalışması yapmaları gerekiyor.
Bu çalışma konu çalışması.
Konu soru çözme, güzel bir soru oldu. İkisini de yapmaları lazım kıymetli Nurya. 6 Haziran Salı günü tıpkı sınav öncesi Cuma günü dinleniyorlar ya, o dinlenmenin provasını yapsınlar. Yani kendi duygularını düzenleme, stresini kontrol etme, beslenmelerine dikkat etme gibi. 6 Haziran Salı sınav öncesi Cuma dinlenmenin provasını yapsınlar. 7 Haziran Çarşamba bir TYT deneme sınavı. Biz bunu paylaşacağız Instagram Bonus Hoca'dan. Ekran fotoğrafını da çekmenizi tavsiye ediyorum. 8 Haziran Perşembe günü de AYT sınavı. Yalnız burada küçük bir ayrıntı var. 7 Haziran Çarşamba günü TYT'den çıkınca AYT'ye yönelik bir hazırlık, TYT'nin etkisinden çıkma provası yapsınlar. Tıpkı cumartesi TYT'den çıktıklarında gerçek sınavdaki yapacakları gibi. 9 Haziran Cuma tıpkı sınav öncesindeki gibi aynı frekansta dinlenmeleri gerekiyor. Şimdi ikinci hafta geliyor. İkinci grafiğimiz geliyor.
Evet, ikinci grafiğimiz gelecek.
Burada da aslında aynı süreç işliyor. Yani dikkat ederseniz eğer burada bizim, evet biz deminkini tersten verdik. Evet, bu az önce açıkladığımız bizim aslında bu şekilde geldi. Şimdi 10 Haziran Cumartesi. İçinde bulunduğumuz haftayı veriyoruz. 10 Haziran Cumartesi günü bir TYT. Cuma dinlenmişlerdi. 11 Haziran Pazar bir AYT. Yalnız tekrar ediyorum, 10 Haziran Cumartesi TYT'den çıktıktan sonra tıpkı gerçek sınav öncesi Cumartesi gibi AYT'ye odaklanma yapsınlar. 12 Haziran Pazartesi tıpkı Cuma günü dinlenecekler ya, onun gibi dinlenmeleri gerekiyor.
Şimdi ikinci grafiğimiz gelebilir.
13 Haziran Salı TYT deneme, 14 Haziran Çarşamba AYT deneme ve 15-16 Haziran dinlenmeleri gerekiyor. Burada konu çalışmayabilirler ama eğer iyi geliyorsa dinlenecekler Nurya, ama ara ara konulara da bakabilirler kendilerine iyi geliyorsa.
Yani son 2 gün kala muhakkak dinlenecekler. Evet hocam.